Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP'nin uzay görevi için bu işaretin üzerinde kapanması gerekiyor. Önde gelen piyasa analisti EGRAG Crypto, en iyimser XRP tutkunlarının bile ufukta görünenler karşısında yeterince iyimser olmadığında ısrarcı. XRP'nin 3 dolarlık destek seviyesinin altına düşmesiyle birlikte son analizinde bunu paylaştı. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Şu anda 2,98 dolar seviyesinde işlem gören XRP, yükseliş momentumunu koruyamadı ve bu durum, Bitcoin ve diğer birçok önemli kripto para biriminin trendini yansıtıyor. XRP'yi gelecekte neler bekliyor? Bununla birlikte EGRAG Crypto, XRP'yi bekleyenlerin tarihi olduğunun garantisini verdi. En iyimser boğaların bile, XRP'nin eşiğinde olan patlayıcı fiyat hareketine hazır olmadığını belirtti. Analist, XRP için 2 aylık zaman diliminde 5 farklı gövde mumu belirleyerek ivme kazandığını gösterdi. Her birinde, XRP yavaş yavaş yükselen fiyatları yakaladıkça mumun gövdesi kademeli olarak genişledi. Bu arada, XRP'nin iki parabolik eğrinin boyun çizgisini aşmasının ardından 5 mumun benzeri görülmemiş bir yapı oluşturduğunu da vurguladı. U şeklindeki bu ikiz yapı, XRP'nin tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 3,84 dolara ulaştı. Sonuç olarak XRP'yi şimdi satın almak henüz erken olabilir, çünkü EGRAG Crypto, XRP'nin bu noktadan itibaren önemli bir yükseliş kaydedebileceğini belirtti. XRP'nin 2 doların altına düşmesini, Bitcoin'in 200 dolardan işlem gördüğü döneme benzeterek, XRP'yi 2 dolardan satın alanların OG olacağı konusunda ısrarcı oldu. Dahası stratejisi basit, düşük fiyattan alıp yüksek fiyattan satmak. Birçok kişi kısa vadeli XRP fiyat hareketlerini yakalamaya odaklanırken, EGRAG Crypto, makro bakış açısının düşüşler sırasında daha fazla XRP alıp çok daha yüksek hedeflere satmak olduğunu belirtti. XRP için 3,70 doların üzerinde kapanış yükselişe geçiyor. Analist, XRP'nin 3,70 doların üzerine çıkması durumunda fiyatların hızla yükseleceğini belirtti. Analiste göre 2 aylık grafikte fiyat seviyesinin üzerinde tam gövdeli bir mum çubuğu kapanışı, XRP sahipleri için bir uzay görevi anı olabilir. 3,70 dolar bölgesi, grafikte XRP'nin 2021 boğa döngüsündeki 1,96 dolarlık zirvesine dayanan yükselen bir trend çizgisiyle örtüşüyor. Bu direnç, o zamandan beri XRP'nin daha yüksek fiyatlara ulaşmasını engelledi ve EGRAG Crypto, bu seviyenin üzerine çıkılmasının tokeni daha da yukarı taşıyabileceğini iddia ediyor.
Mevcut 2,98 dolarlık piyasa fiyatıyla bu, trend çizgisine ulaşmak için %24'lük bir artışı temsil ediyor. Bu arada bu yorumda olası XRP hedeflerinden bahsetmese de, EGRAG'ın önceki analizi olası sonuçları vurgulamıştı. Bağlam açısından, geçen ay XRP'nin 27 dolara yükseleceğini söyleyerek, tokenin bu döngüde 4 dolara ulaşacağı iddialarını çürütmüştü. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.